on altıncı yüzyıla kadar Osmanlı Hanedanı'nda kadınların fazla bir şeyi yok. Ee, ön planda olduklarını görmüyoruz. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in e, üvey annesi Mara Despina vardır. Sırp prensesi.
Evet.
Bir o bazı siyasi faaliyetlere karışmıştır. Onun dışında bir de e, bazen arabuluculuk şeyleri vardır ama on altıncı yüzyılda Hürrem Sultan'la başlar. Yani ha, haremin aktif olarak devlet işlerinde rol oynaması ama Hürrem Sultan da hiçbir zaman için devlet yönetmemiş. Yani devleti bizzat yönetmemiş çünkü valide sultan olmamış.
Devlet yönetmiyor.
Yani oğlu tahta geçtiğini görmemiş tabii.
Ha o olmadı o değil mi?
bin beş yüz elli sekizde vefat ediyor. bin beş yüz altmış altıda sekiz sene sonra ikinci Selim tahta geçiyor. Ama tabii kanun üzerinde çok etkisi olduğu için ön plandadır.
Oo.
Ee, ve Kanuni'ye yazdığı mektuplar elimizdedir. Bazı mektuplar. Oralarda ne kadar zeki olduğunu görüyoruz. Yani o başka mektuplar da vardı muhtemelen.
Yahu kadın felaket. Ne istersin diyor kocası. Kanuni soran.
Hı hı.
Bıyığının telini, telini gönder diyor.
Sakalından bir tel gönder diyor.
Sakalından bir tel gönder diyor. Şimdi aşık mı, sahtekar mı, şey mi, nedir?
Ayrılık hasreti. Aa evet. Mektuplardan mektuplardan ilk gün örnek koydu.
Bu yazı onun mu?
Ee, zannetmiyorum. Bu kadar güzel yazamaz.
Değil değil mi?
Bu herhalde Polonya Kralı'na yazdığı mektup herhalde. Polonya Kralı'na yazdığı iki mektup var. Ee, orada kralın tahta geçişini beraber görmüştük orijinalinde de.
Gördük, gör, beraber gördük. Hı.
Tahta geçişini tebrik ediyor. Ve e, Mihrimah Sultan'a da yazdığı iki mektup var. Hocam şey gönderiyor. İşlemeli elbeziler gönderiyor. Elbezi, sofra örtüsü vesaire gibi şeyler göndermiş.
Affedersin Erhan, şu caps'i bir gösterebilir miyiz ya ilk güncüm?
Şimdi bu neyi gösteriyor biliyor musun?
Hocam, şu ekranda bir şey gösteriyor. Erhan, ekrana baksana.
Tamam bakıyorum.
Şunu bir izah eder misin?
<laughs> Aslında onu burada diyecek.
Bu, bu burada dursun ilk gün, sakla bunu da her zaman kullanırız.
Hoca, hoca diyorsa haklıdır.
Evet efendim.
Hocaya bir şey demiyoruz.
Ee,
Erhan şimdi kopya çekme kendi
Yok yok
şimdi
kitabından.
şuradan o tam sakalından kıl meselesini burada. Buyurun hocam siz onu söyleyin, ben buna bakıyorum.
Ya tamam söyledik işte yahu.
şimdi bu işlemeler o kadar, Türk işlemeleri Avrupa'da çok e, revaçta.
Erhan söyledik. Şimdi Domus'ta saksa Hürrem'de işlemi ne alakası anlamadım.
İşleme göndermiş.
İşleme
Polonya kralına işlemeli
Ha, bırak.
göndermiş diyor ya.
şey gönderiyor.
Çok revaçta. Onun için e, hiç şaşmıyorum. Özellikle Polonya'da, Macaristan'da Türk işlemeleri fevkalade revaçta. Çok benzerleri yapılmış.
Çok öne, önemli evet. Evet Erhan.
Efendim?
Erhan bırak şu kitabı lütfen yahu.
E tabii e, bu kültür şeyi
Şimdi
Aman hocam kim ilgilenir yahu Polonya'daki Türk kumaşıyla?
etkisi.
Yani sizin kitabınız için üniversitede çok güzel konu da yani televizyon programında kimse şey yapmaz ki.
İyi pekala.
Polonya'daki Türk kumaşı. Halbuki kubbeli kenefi anlatıyorsunuz, ortalık yıkılıyor.
Ha bak şeyi unuttuk demin mesela söylemeyi. Ordu hocanın, hocanın kitabından ordu sefere gittiği zaman sekiz dokuz ay gidiyor geliyor.
Ha sorumuz o. Yok ama.
Hamam çadırları var. Mesela
Ben gösterdim orada bir tane.
var mıydı orada?
Koydum. Saray şeylerin içinde.
Onları verdim ben.
Hamam çadırını yani tu, hamam çadırları var.
Orada hamam çadırı görüntüsü.
Nerede hocam?
Tuvalet çadırları var.
Hangisinde?
Saray e, hamamların içinde.
E saray, ha, hepsini gösterdik.
Ordunun temizliğinin sağlanmasında son derece önemli yani o çadırların da fonksiyonu. Tabii o hem e, abdest ihtiyacı olduğu zaman hem temizlenme ihtiyacı olduğu zaman o çadırlar son derece büyük fonksiyon işliyorlar ve hocanın kitabı da o sayede bunların görsel yönünü gösteriyor.
E ben belgeleri de buldum onlarla ilgili.
Hı hı.
Okuma yazmam olmasa da.
Estağfurullah efendim.
Vallahi nasıl bulduğumu hatırla.
Yani o şeyi de gösteriyor tabii, o kadar uzun süre sefere gidip gelen askerlerde birçok salgın hastalığın, dizanteriden tutun birçok hastalığa kadar
Temizlik. Olmaması. O, oluyor tabii. Oluyor ama
Üç
Osmanlı ordusu
az.
nesil üç hayat. Bak
Az.
üç nesil üç hayat doğru.
Fatih Kaya Bey göndermiş.
Doğru, üç nesil üç hayat.
Aziz Hamit Devri, Cumhuriyet Devri. Üç nesil üç hayat efendim o şeyi anlattığı.
Resmi bulamadım.
Bulamadım hocam, yok.
Ve şey hocam yani tabii o
Yok. Hep o, o kısmı gösterdik çünkü.
Peki.
Yok.
orduda özellikle salgın hastalıkların çıkmamasının en önemli sebeplerinden birisi o. O altyapının yapılması, yoksa tuvalet ihtiyacını düzgün halledemedikleri takdirde bir sürü hastalık başlar.
Hocam yok. Saray hamamlarılar hepsi sadece.